Bugün dengemiz şaştı anne.
Niye?
Çocuk hastalandı, yemeklerimiz, saatlerimiz, her şeyimiz şaştı.
Şaştı şaştı. Olsun. Yarın kahvaltıdan sonra gideriz pazara.
Ha, sen gelmesen olmuyor.
Ay geleyim be, bir değişiklik.
Ne yapacaksın?
Olsun sebze.
Biberciyi göreceksin.
Ha, biber alacağım.
Ay biberciyle mi? Aranda bir şey mi var biberci?
Yok be, bir ondan alacağım biberi o gelmişse.
Şey var, kıyafetçi kızın var, kadın.
Ben o Ha, Güler neydi, Nursel miydi? Nur.
Ona merhaba diyeceksin.
Yani, ha, bir merhaba, bakarım elbiselerine. Şöyle uzaktan.
Allah Allah.
Ondan sonra meyve işte, istediğim meyveyi alacağım da o da yok ki bir şey şimdi.
Ha. Kız bu gece kanlı ay tutulması var.
Ha. Evet, evet, evet. Dikkat edin diyor, şey kimseyle dalaşmayın diyor.
Ha, sen benimle biraz evvel dalaşıyordun işte.
Ben işte birdenbire sinirim bozuldu.
Ben varım senin arkanda koskoca.
Tabii, tabii yavrum, tabii.
Öyle ne sinirleniyorsun?
İşte birden şey oldum.
Kanlı ay mı anne? O yaptı.
Ay. Herhalde. <laughs>
Deniz girmeye başlayalım artık ya.
Evet, tabii sen öyle hele bir.
Hadi yarın girelim mi?
Tamam inşallah.
İyi, yarın denize girelim.
Ama hangi birine pazara gideceğiz, geleceğiz sonra.
Aa,